Merhabalar değerli izleyicilerimiz, kanalımıza hoş geldiniz. Bir son dakika gelişmesini açıklıyoruz. Temmuz ayı enflasyon rakamları belli oldu. Tüketici fiyat endeksi 2021 yılı Temmuz ayında bir önceki aya göre dikkat %1.80. Bir önceki yılın Aralık ayına göre %10.41, bir önceki yılın aynı ayına göre %18.95 ve 12 aylık ortalamalara göre %15.15 artış gerçekleşti değerli izleyicilerimiz. Türkiye İstatistik Kurumu TÜİK 2021 yılı Temmuz ayına ait enflasyon rakamlarını açıkladı. Buna göre tüketici fiyat endeksi 2021 yılı Temmuz ayında bir önceki aya göre %1.80, bir önceki yılın Aralık ayına göre %10.41, bir önceki yılın aynı ayına göre %18.95 ve 12 aylık ortalamalara göre %15.15 artış gerçekleşti değerli izleyicilerimiz. Böyle önemli bilgilere ulaşma adına kanalımıza abone olursanız ve bildirim zilini açarsanız memnun oluruz. Videomuzu beğendiyseniz lütfen beğen tuşuna basmayı unutmayınız. Bir sonraki yayında görüşmek üzere. Hoşça kalın değerli izleyicilerimiz.